Aslanım kuvvetlidir. Nice ölümlerden döndü. Yine dönecektir.
Ya dönmezse validem? Ya açmazsa gözlerini? Allah'ım nasıl dayanırız buna?
Metanetli ol Mahidevran. Dirayetini muhafaza et. Bilhassa senin dik durman icap eder. Mustafa'mın yanında ol. Ona kuvvet ver.
Ben Mahidevran, Süleyman'ın gülbaharı, Şehzade Süleyman'ın sevdalısı. O gün sabah Valide Sultan emir buyurdu, hazırlan diye. Ve o büyük kapıdan içeri gireceksin. Şehzade Hazretleri,
Adın ne senin?
Mahidevran Şehzadem.
Beni baştan çıkaran Dilber. Bu güzellik, bu bakış. Meftun ettin beni.
O gece geçtim altın yoldan ve cennete vardım. Yaşarken cennete ulaşmak varmış, İnandım. Ben Mahidevran, Süleyman'ın gülbaharı, oğlu Mustafa'nın talihli anası.
Mahidevran'ım. Benim ay yüzü sultanım.
Yavrum, şehzadem,
Beni çok gururlandırdın. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa.
Mustafa.
Endişelenmeyin validem. Babam iyileşecek. Her daim yanımızda olacak.
İnşallah oğlum.
Mustafa, benim aslan parçam. Biliyorum bunları konuşmak zor. Fakat bekleyemeyiz. Bir an evvel harekete geçmemiz lazım.
Ne demek istiyorsunuz validem?
Hünkârımız bugün değilse yarın Hakk'ın rahmetine kavuşacak diyorlar. Sen veliaht şehzadesin. Tahta çıkacaksın. Ali Osman'a ve üç kıtada büyük cihana hükmedeceksin. Bu yüce görev için hazırlanman lazım.
Size inanamıyorum. Babam yatağında can çekişirken siz bunları mı düşünüyorsunuz?